Ne güzel bir gün böyle. Bakayım yemeğim var mı? Eh, idare eder birazcık var. Tamamdır, gideceğim şimdi tarlamda çalışacağım. Allah ne oluyor be? Tamamdır, şöyle tarlamızı hemencik toplayalım. Şöyle hop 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 toplayalım bakalım. Bugün güzel bir gün hissedebiliyorum. Çok güzel şeyler olacak. Şöyle şunları da toplayalım. Havuçları toplayalım. Keşke patates ekseydim. Oh, bu ne böyle? Bir dakika oraya bakacağız. Şunları bir ekelim. Hop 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 tamamdır. Suya hiç düştü mü? Şuraya bir tane düşmüş. Buraya da bir tane düşmüş. Tamam. Şöyle bunları ekelim. Hop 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 hop. Tamamdır, ektim. Bunları da ekelim şimdi. Şöyle ve bunları da ektim. Tamamdır. Buraya birazcık buğday. Hop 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 hop. Buğdayları bitirdikten sonra kalanlarını da havuç ekeriz bari. Ne yapalım? Hop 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 hop. Tamamdır, güzel. Şimdi ay, ilk önce şunları sandığıma koyayım. Ondan sonra gidip bakalım, orada bir portal gördüm. Şöyle hemencik sandığıma bırakayım bunları. Hop hop hop, tamamdır, bıraktım. Bakalım o portal neyin nesiymiş. Şöyle hemencik gidelim oraya doğru. Ben geldim ben geldim ben geldim. Bu da ne böyle? Aa, bunlar X P'ler. Aa, ne haber köylü?
Ana ne haber la?
İyiyim, senden ne haber? Bu da neyin nesi böyle?
Ana ne yaptım la buraya biliyor musun?
Ne yaptın?
Ana ben buraya X P portalı açtım.
Oo, X P portalı mı? Oo, peki buradan geçince ne oluyor?
Ana kendini X P dünyasında buluyorsun la. X P dünyasına gidersin.
Ha, X P dünyasına gideriz demek, yani seviye dünyası. Peki geçebilir miyim buradan?
Ana geçemezsin la.
Niyeymiş o? Niye geçemeyecekmişim?
Ana yapman gereken şeyler var la.
Neymiş onlar?
Sandıkta la onlar, bak bakayım.
Ha, bakayım bir. Abi kitap var. otuz iki toprak, otuz iki odun, otuz iki taş, otuz iki kum getirirsen buradan geçebilir miyim?
Ana evet la, nereden bildin?
Kitapta yazıyor ya.
Ee, doğru la, aferin sana, çok zekisin sen.
Of ya, deli mi ne bu? Neyse tamam, ben bunları bulup getireceğim sana. İlk önce kazma küreğimi almam lazım. Arkadaşlar çok merak ettim, oradan geçince ne olacak? Şöyle hemencik kazma küreğimizi alalım. Tamam, şimdi ilk önce otuz iki tane toprak toplayacağım. Sonra otuz iki tane şey toplayacağım. Toprak toplamaya hemen başlayalım şuradan otuz iki tane. Hop hop hop, acaba oradan geçince ne olacak? Çok merak ettim valla. Şöyle toplayalım bakalım topraklarımızı. Hadi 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 şunları da toplayalım. Güzel. yirmi ve yirmi yedi, yirmi sekiz, dokuz, otuz bir ve otuz iki tamamdır. Şuradan hemen gidelim otuz iki tane kum toplayayım. Ondan sonra otuz iki tane odun ve otuz iki tane taş toplayacağım. Şöyle hemencik buradan kumlarımızı toplayalım. Bu arada küreğim kırılmak üzere. Kırmamam lazım küreğimi de. Şöyle şunu da toplayalım. Tamamdır, güzel. Burada kaç tane vardır? Ee, tamam. E, on yedi oldu. Şöyle şunu da alayım. Şunu da alayım. Şöyle çıkalım. Tamamdır, o zaman nereden şuradan toplamaya devam edeyim. Şöyle. Aa, bunlar kum değil. Şunlar kum mu peki? Aynen, tamam, bunlar kum. Şöyle toplayalım. Allah acıktım vallahi. Biraz daha havuç alırız gitmeden önce. Yeriz vallahi. Şöyle hemencik toplayalım bunları da. Kaç oldu? Bence otuz bir olacak. Aa, otuz oldu. otuz bir ve otuz. Aa yok. Tamam, otuz bir olmuş az önce. Doğru tahmin ettim. Şimdi odun kırmam lazım otuz iki tane. Şuradan hemen kıralım otuz iki tane odunumuzu da. Hop şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır. Şöyle şuradan kıralım. Şöyle hop, tamamdır. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam, on oldu. Güzel. Buradan kırmaya devam edelim o zaman. Şöyle. Hop, bunu da kırdıktan sonra, bunu da kırdıktan sonra ve tamam, on altı. Hadi yarısını topladık neredeyse. Bir bu kadar daha lazım şimdi. Tamam, yirmi iki oldu. Şuradan toplamaya devam edelim bakalım. Hop, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Pardon, yirmi sekiz. Keşke küçük bir ağaç kırsaydım. Neyse, sıkıntı yok. Fazlalığı da evime koyarım odun olarak. Tamamdır, şimdi otuz iki tane taş kırmam lazım. Aa, burada ben kırmışım daha önceden taş. Çünkü burayı ben hep kırıyorum. Bakın işte burası. Buradan da otuz iki tane taş kıralım. Oo, bayağı acıktım. Eve gidip yemek de almam lazım. Şöyle ondan sonra da şey yapacağım. Bu gereksiz eşyaları da sandığıma koyacağım. Oraya gereksiz eşya taşımak istemiyorum. Ne olacağını bilmiyorum orada. Tamamdır. Şunu da şunları da kıralım. Şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi. Hop hadi bakalım toplayalım. yirmi dört. Çok az kaldı, neredeyse bitti. Şöyle bunları da aldıktan sonra yirmi dokuz, otuz ve galiba bir fazla oldu. Tamam, onu da koyalım. Güzel. Şöyle bir odun da fazlalığımız var. Onu da buraya koyduk mu tamamdır. Her şeyden otuz iki tane oldu. Bunu da atalım. Gereksiz hiçbir eşya kalmadı. Onu da sandığıma koyarım geri kalanları. Hemen köye gidip evime bırakmam lazım bu kazma küreğimi. Şöyle şunu da kırayım, tamamdır. Şöyle hemen evime geldim zaten. En yakın ev benimki. Şöyle hemen şuradan gidelim, yemek de alacağız daha. Hemen şuraya şunları bırakalım. Hop, bu kitabı alayım. Şuradan havuç alayım, yiyeyim birazcık. Şöyle nom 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 nom. Tamam, güzel. Bir tane daha yedim, tamamdır, güzel. Geri bırakabiliriz. Tamam, bütün eşyalar hazır. Şimdi Allah, yanlış yere gidiyorum. Şimdi bunu köylüye gidip vereceğim. Şöyle hemencik şuradan gidelim. Hop hop hop, ben geldim köylü reis. Hemen bunları sandığına bırakayım. Hop hop hop, tamamdır, hepsini bıraktım.
Ana tamam la girebilirsin.
Tamam gireceğim. Yapmam gereken başka bir şey var mı?
Ana yanına hiçbir şey alma la sakın.
İyi bakalım, yanıma hiçbir şey almadım zaten. Aynen öyle, hiçbir şeyim yok.
Ana tamam la. Eğer geri dönemezsen sorumlusu ben değilim.
He? Geri dönemezsem sorunun sen değil misin yani, öyle bir risk mi var?
Ana bilemem la, daha önce kimse gitmedi buradan. İnternetten gördüm ben de yapılışını.
He? Kimse denemedi mi? İlk defa ben mi deniyorum?
Ana nereden bildin la?
Az önce söyledin ya, kas kafalı.
Ana bana hakaret etme la. Yoksa seni sokmam içeri.
Yo sokmak zorundasın, o kadar eşya verdim sana.
Ana nerede la, ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ha? Hey hırsızlık yapma sakın.
Ana tamam la gir.
Tamam o zaman gireceğim şimdi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara X P dünyası yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de bir like atarsanız daha çok mutlu olurum. Hazırsanız o zaman portaldan içeri gireceğiz şimdi. Haydi bakalım. Atlıyorum. üç, iki, bir atladım. Allah gidiyorum. Allah geldim. Hey bunlar da ne böyle? Oh bana zırhlar gelmiş. Allah hemen şöyle şeker bulayım. O X P dünyasında hep böyle yabancılar var. Allah öldürmem lazım sizi Allah. Öl bakayım sen de öl Allah. Çok değişik yaratıklar var burada. O zehirlendim, hemen bir tane daha eşek öldürebilmem lazım. Şöyle seni öldüreyim Allah. Havada uçan bir şey var böyle, anlamadım. Çok enteresan, hemen şunları alayım ben burada. Allah burası lanetli bir yermiş. Şöyle toplayayım bunları da, hop seni de alayım, seni de alayım, tamamdır güzel. Şöyle seni de alayım tamam. Hadi bakalım etrafta bir şey kalmadı mı? Oo aşağılarda dolu hep. Şöyle hemen öldürmem lazım onları. Öldürdüm. Bunları da öldürmem lazım. Şöyle hadi. Hadi şimdi de öldüreceğim. Oo burası ama çok garip bir dünyaymış. Etrafta T N T'ler var ve X P şeyleri var. Güzel, portalımız da orada, kırılmadan geri dönmemiz lazım. Çok uzun süre kalmayacağız burada. Aa burada da var işte birazcık daha zombi. Aa bir T N T var orada, lavdan dolayı patlıyor. Patladı. Aa çok enteresanmış Allah burası dediğim gibi arkadaşlar. Çok durmayacağım, geri döneceğim çünkü her yer zombiler ve X P'lerden dolu var. Her yerde zombi ve X P'ler var. Böyle, böyle uçan yaratıklar var havalarda. Anlamadım vallahi, çok enteresan bir yermiş burası. Bakın şurada da bir tane zombi var. Onu da öldüreyim. Allah! Ne oluyor be? Tamamdır, o eşyalarda da var zombi. Her yerde zombi var. Bu eşyalar da bana hediye geldi galiba. Baksanıza burada tekrardan doğdular ve bana doğru geliyorlar. Şöyle seni de öldüreyim ben. Şöyle seni de öldüreyim. Tamamdır, öldürdüm. Aa burada da var. Seni de öldüreyim. Tamamdır. Güzel. Oo, kaçmam lazım galiba benim buradan. Hadi evimize dönelim. Şöyle hemen geçelim buradan. Hadi gidiyorum. Hop geldim. Hey köylü. Sen beni nereye getirdin öyle?
Ana bilmiyorum la ne varmış orada.
Orada ne var biliyor musun? Böyle X P bir dünyası var ve orada zombiler var ve ben oraya gider gitmez bu kıyafetler bana geldi. Bu yemekler ve silahlar.
Ana nasıl oldu la o?
Bilmiyorum ki nasıl yaptın onu.
Ana ben de bilmiyorum la, onları bana ver, benim onlar.
Yo yiyorsa gider alırsın. Bak bakayım oradaki zombiler seni yemiyor mu?
Ana tamam la gitmiyorum.
He şimdi. Benim sana verdiğim malzemeleri Bana geri ver yoksa ölürsün.
Ana niye verecekmişim la?
Çünkü sen beni dolandırmaya çalıştın.
Ana şaka yaptım la ben sana. Niye öyle yapıyorsun, alındın mı?
Hey alındım, ne olacak? Ver bakayım şunları şimdi yarısını bana. Şöyle şunu alayım. Ee, sonra bunu alayım.
Ana yapma la.
İyi hadi bak acıdım sana geri. Koydum geri ama bir daha olmasın.
Ana tamam la, bir daha yapmayacağım, söz.
İyi bakalım hadi görüşürüz. Evime doğru gideyim. Çok enteresan bir gün oldu arkadaşlar bugün de. Şöyle evime doğru gideyim. Vallahi yoruldum. Tam da uyuma vaktim geldi. Neyse arkadaşlar siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmişse bu video tam da bin like atmayı unutmayın. Başkaları görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada dediklerimi yoruma yazın ve like atın, abone olun. Hadi görüşürüz. Bye.
Didn't even get to cross.